İşte ben Atatürk'ü çok seviyorum. Bunu aklıma geldi, böyle devamlı bunu yapıyorum. Masrafını falan hepsini ben kendim ayarlıyorum. Kimseden şey yapmayayım. Allah'a çok şükür Atatürk gibi memleketimizde bir tane gelmedi böyle.
Bütün her yeri Atatürk posterleriyle
Ben her tarafı kendim masrafından yapıyorum. Atatürk'ü çok seviyorum. Bu olmasa biz nerenin, kimin zürriyeti olurduk temsili? Allah razı olsun, Atatürk dünyaya hakim oldu be. Bunları ben buraya bakıyorum, gelen giden oldu mu, bir şey unuttu mu adamlara tembih ediyorum, veriyorum geriye. Başka? Bu durak belediye otobüsü geleli öyle yaptım ben. Allah razı olsun belediye şeysi buraya bir durak yapıverdi. Memnunum yani. Bunları da masraflarını falan hepsini ben kendim ayarlayayım. Aynalı durak. Aynalı durak bura. Atatürk'ün sayesinde buraya böyle şenlendi yani. Ha, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, Allah'a çok şükür bunu da gördük. Ta nice bayramları görmek nasip etsin. Ha, söyle şimdi. Bu bayrağı da sana hediye ediyorum. Cumhuriyet Bayramı hayırlı olsun bütün devletimize. Saatleri de al.